Ayette Mevla Teala devam ediyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnne s-sa'ate âtiyetun akâdu ukhfîhâ litujzâ kullu nefsin bimâ tes'â. Felâ yasuddenneke anhâ men lâ yu'minu bihâ vetteba'a hevâhu feterdâ. Sadakallahul azim. Muhakkak Allah'ımız doğru söyledi. Rabbimiz bize şöyle buyurdu. İnne saate, muhakkak ki saat, o saat âtiyetün, gelecektir. Allah Teala Hazretleri Kur'an'ın herhangi bir yerinde saat dediğinde ne anlaşılır? Hangi saat bu? Kıyamet. Kıyamet kesin olarak gelecek. Kardeşler, Allah Teala Hazretleri kıyametin geleceğini bize bildirdi. Bugüne kadar bildirdiği her şey çıktı mı çıkmadı mı? Bu da gelecek. Bu da olacak. Muhammed Aleyhisselam bize kıyametin alametlerini, küçük alametleri bildirdi. Hepsi çıktı mı? Tamamı çıktı. Büyük alametler çıkmayı beklemekte. Nasıl o sözlerinde doğru çıktıysa Peygamberim Aleyhisselam, bu büyük alametler de çıkacak. Hep bildirdiği sıra içinde. O zaman bu kıyamet kesin olarak gelecek diyor Allah Teala Hazretleri. Niye Allah Teala Hazretleri kıyameti yarattı? Kıyameti niye var etti? Kıyamet olmasaydı günah işlemekte pervasız olurduk. Onun hakkına gir, bunun hakkına çal. Şu anda dünyada hakka girenler, kul hakkı gasp edenler, cinayet yapanlar, insan öldürenler yok mu? Uyuşturucu içenler yok mu? Geçen hafta haberlerde gördüm, içim parçalandı. Allah buradaki hiçbir babaya bunu nasip etmesin. Oğul uyuşturucu müptelası, babasının kapısına dayanıyor. Baba para ver. Babası kapıyı açmıyor. Çocuk uyuşturucuyu kullanınca kendini kaybediyor, insanlıktan çıkıyor. Yarım saat çocuğu babasına kapıda dil döküyor. Kapıya vuruyor, kırıyor. Komşuların hepsi yine teyakkuz halinde. Baba en sonunda tamam diyor oğlum, kapıyı açıyorum, yanlış bir şey yapma. Baba kapıyı açar açmaz çocuk belindeki tabancayı çıkartıyor, babasına doğrultuyor. Aklı başında bir evlat babasına tabanca doğrultur mu? Ama bunun aklı başında değil ki, uyuşturucu kullanıyor. Allah aklı gideren her şeyi bize yasaklamıştır. Çünkü insanlıktan çıkıyorsun. İçki, uyuşturucu böyledir. Seni insanlıktan çıkartır, hayvandan aşağı bir konuma getirir. Babasına silahı davranınca, uzatınca babası ani bir hamleyle silahı alıyor, panik halinde çocuğuna sıkıyor. Kendi çocuğunun katili oluyor. Baba, hayırlı baba, yumuşak baba kendi çocuğunun katili oluyor. Konu komşuya soruyorlar, bu çocuk nasıl birisiydi ya? Spiker soruyor. Komşular diyor ki çocuk melek gibi bir çocuk. Yumuşak, bütün komşularına saygılı ama o illeti çektiği anda kendini kaybediyor. Babasını dövdü, anasını dövdü. Bütün paralarını, servetlerini bitirdi, arabayı sattırdı. En sonunda babası istemeden çocuğu öldürdü. Çocuk mezara, baba hapse. 15-20 sene hapis yatacak.
Kim yaptı bunu? Allah'ın kurallarına uymayan bir evlat. Allah'ın kurallarına uyulmayan bir nizam isteyen insanlar. Bunların tamamı hesap verecek. O hesap olmazsa bu işlenen günahlar var ya, bunun 10 misli olur. Şu anda dünya düzeni üzerinde işlenen günah miktarını düşünün. Kıyamet diye bir şey yapmasa Allah Teala, kıyametin varlığından bahsetmese, hesaptan bahsetmese 10 katı günah işlenir. Yaşanmaz bir yer olur. Dünya nüfusu bundan 2 kat, 3 kat daha düşük olur. Çünkü cinayet miktarı falan çok artar. Kimse öldürdüğü zaman ateşe gireceğinden korkmaz. İşte bunlar, bu miktarlar azalsın diye Allah Teala dedi ki bir hesap günü yarattım ben. Dünyada ne yapıyorsanız, ne ediyorsanız o hesap gününe hazırlanınız. Yoksa biz iman edip de güzel amel edenleri yeryüzünde fesat çıkaranlar gibi mi tutacağız? Şimdi iman edip güzel amel işleyenleri Allah Teala ödüllendireceğini vaat ediyor Kur'an'da. Bir de fesat çıkaranlar var. Bunları da cezalandıracağını söylüyor. Bunlara da cehennem ayetleri deniyor. İşte bunlar olmasın diye Allah kıyameti var etti.